Oreo'lu popcorn. Yenebilir Fanta.
Uras abi buraya mı koymuş bizi? Anlamadım. Nereye koymuş? Ne oluyor ya? Tuğkan abim canını sıkmayın candır can. Ne oldu amına koyayım? Benim canımı niye sıktılar gene? Ne oluyor bana ya? Tuğkan abi çok saftın o hayatta öyle şeyler aklına gelmez. Hep pis çetin işleri bunlar. Adam mesajlar okuyor sonra aklına böyle şeyler geliyor. Hii.
Çok
Ya anladım. Yine çük muhabbetini aktarmışsınız ya. Yine çük muhabbetinden adım çıktı ya. Ulan bu Lemur'da da böyle oldu ya. Sokuyorsunuz aklına insanların. Amına koyayım jelatin görüyorsunuz aklınıza ha ha oluyor. Sonra benim adım çıkıyor ya pis herifler.
çok acayip bir şişe çevirme oyunu. Hem de sosyal medyada ve daha birçok ilginç şey inceleyeceğiz. Bugün yurt dışından aldığım ilginç ürünlerle bir at ya da öp videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bayağıdır isteniyordu. Beğendiğim ürünleri öpeceğim, beğenmediklerimi atacağım. Beraber karar verebiliriz aslında. Yorumlara da siz düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sekom, bak mamut yazıyor üstünde, mamut.
Evet, gördüm.
Gördün mü? Kamil gördün mü?
Ama pek okunmuyor ya.
Şimdi
Ben de merak ettim ya.
okuyabiliyor musun?
Mamutu görünce oturuyor kafada.
Değil mi? Mamut'la beraber bir oturdu. Şimdi Jawbreaker, bu dünyanın en ünlü şekerlerinden biri. Diyor ki Hard Candy Balls with a Bubble Gum Center. Bonbon. Ha pardon, o şeymiş, Fransızcasıymış.
<laughs> Bonbon.
Bonbon dur avec center bubble gum. Sert şeker. Kamil gibi sert şeker. Açıyoruz bunu.
Oo.
Babaçko diye tabir ettiğimiz şekerlerden. Bir garip lan. Bu nasıl yenir ki?
Elma gibi yiyeceksin onu herhalde.
Elma gibi yenmez ki, bu çok sert oğlum. Elma gibi nasıl yiyeceğiz bunu?
O dişi kırar abi.
Kırar kanka.
Harbi dişik.
Komple ağzıma koymayı mı denesem? Yok, olmuyor.
Bak yukarıda Allah var kanka. Tam o tonla söylemedi mi?
Zaten oluyorsa sıkıntı var.
Sıkıntı vardır.
Bu yalaya yalaya herhalde abi.
İster misin?
Yok.
Böyle yalıya yalıya yani bir, bir buçuk sene sonunda Kamil ortasına ulaşırsın. O yüzden ben bunu başka bir şey için aldım.
Bir kişi yalamayacak o zaman.
Birkaç kişi birden yalayacağız Kamil. Serkan amcam buradan yalayacak. Ben buradan yalayacağım, sen buradan yalayacaksın.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ortada buluşacağız.
Yani videodaki yorumlarda az değil ha. Hani şimdi bizi gömmüşler mi bilmiyorum ama bak bu ifadeyi biz de biliyoruz. Biz de aynı semtin çocuklarıyız reis.
Ya bunu şaka bir yana alma nedenim Instagram'da gördüğüm bir rahatlatıcı video olayıydı. Onu yapalım. Pürmüzlen Seko.
Ha, eritiyorlar mı?
Eritiyorlar böyle yavaş yavaş, sonra böyle bir hızlı okuyor. İçin böyle bir rahatlıyor. Şimdi düzenek bu. Bunu yakacağım. Bu böyle böyle eriyecek. İçindeki gökkuşağını görmüş olacaksınız.
<laughs> Yine yakıyor.
Merakla bekliyorum nasıl bir şey Arkadaşlar. Bakın yarısına kadar geldik, böyleyiz. Bak. Yani normalde bir şeker çoktan ama çoktan erimişti arkadaşlar. Yaklaşık beş dakikadır buna pürmüz tutuyorum. Ona rağmen yarısını eritebildim sadece. O kadar sert ve enteresan yapılı. Bak şuradan da akıyor. Sakızı da yandı. Şu yanan şey de sakız.
Sikerim bak ha.
Var ya, karıncalara gün doğdu bahçede.
<laughs> Sikerim yeter.
Neyse onlara afiyet olsun.
Yeter ya.
Aslında bizim Kamil bunu bitirebilirdi ama biz acıdık. Bak bak bak. Seko.
Kazan dibi gibi oldu ya.
Ha, kazağın dibi gibi oldu Kamil. Krem karamel gibi oldu. Çok acayip. Eri eri bitmiyor lan. on beş dakikadır eritiyoruz şekeri. Bu ne biçim şeker?
Harbiden bitmedi ha.
O zaman bunu öpüyorum ben. Tadı da güzel. Yakılınca da bir enteresan hareketlere giriyor. Ayrıca şu an karıncalar da bundan nasiplenecek. Geldi. Dumpet Pinhead. Pinhead hani
<laughs> Çok sinirmiş lan. Böyle oyun mu olur?
rap diye değil miydi pin? Hani kafaya böyle yapışan ordinary, made extraordinary. Atasözü gibi laf etmişler. Neyse bakalım şimdi. Üstünde bir abi. Bunu aldığım yerde bunun kadın versiyonusu da var. Daha mı küçük acaba? Renkleri mi? Yok, aynıydı ama
Bunun orijinali de millet böyle falan oynuyordur. Biz de oynasak böyle ne diye atarsın bunu. O yapışmaz bile oraya.
kadınlısı da satılıyordu. Neyse. İşte bir oyun. üç tane top çıktı. Böyle yumuşak. iki tane de başlık. Şurada elli cırt cırtlar var. elli puan. Şu iki yüz puan. Ortası tek cırt cırt. Burası da elli.
Önde de yüz yazıyor.
Aa, önde de yüz yazıyor. Acaba herhalde arkaya iki yüz geliyor. En zoru odur.
Bence kaçıyor adam. Kaçarken arkadan yapıştırdım iki yüz.
Harbi mi? Nasıl, güzel oldu mu Seko?
Kanka yüzücü gibi oldum.
Kamil beğendin mi?
Çok iyi oldu abi.
Bak şimdi. Kaç oldu?
Yüzden vurdun.
Ulan acaba öyle mi bu? Ama o zaman iki tane olmazdı.
Aa bak yapıştı.
Allah.
Bir elli daha. Şu an palyaço gibi oldum.
Dondurma gibi oldun abi şu an.
Yala o zaman Kamil. Çok dondurma gibi olduysam al.
Abi sonra Instagram'a düşüyoruz. Yapma gözünü.
<laughs> Harbiden Tuğkan izlemiş.
Yani herkes bana onu atıyor.
Ah, sana parmak. Kamil kullanmak ister misin?
Bizim hiç aklımıza gelmemişti öyle bir şey.
Benim aklıma öyle...
<laughs> Ya oğlum yürüyün gidin. Pis herifler hep sizin yüzünüzden oluyor bunlar ya. Imposter bir de edite bak ya.
Bana onu atıyor.
Ah, sana parmak. Kamil kullanmak ister misin?
Bizim hiç aklımıza gelmemişti öyle bir şey.
Benim aklıma öyle şey gelir mi ya? Hep Elraenn'in fesatlığı bu.
Farklı bir bakış açısı mı?
Evet, farklı bir bakış açısı diyelim. Doğru söylüyorsun. Gel bakalım Kamil.
Çetin fesatlığı benim değil. Ben orada onun test tüpü olarak düşündüm. Karınca beslemek için.
Taktık. Sen de yüzücüler gibi oldun ha Kamil.
Evet abi. Genlerde var.
Geninde mi var senin?
Tabii. İyi yüzerim.
Balık Kamil diyelim o zaman biz bundan sonra.
Test tüpü standı o.
Fiş Kamil. Ha Seko? Askere gidi gidiyor Kamil biliyorsunuz. Desert Eagle Kamil, çöl tilkisi Kamil lakabına. Bir de Fiş Kamil ekleyeceğiz. Toplar bendeymiş Kamil. Şimdi ama bu, burası da çok şey oldu.
Ver ya.
Gözüküyor mu oradan Kamil?
Kamil'i o tarafa mı alsak?
Kamil sen böyle gel. Ya aslında biraz daha uzaklaşsak mı? Ayağa mı kalksak?
Bence biz bunu evet ayakta yapalım.
Ayakta yapalım. Şimdi Kamil'le taktık, bahçeye çıktık. Kamil.
Evet.
Al. Olmadı mı? Yapışmıyor mu?
Oğlum yapışmaz la o.
Biraz daha sert.
Oğlum bu ne saçma sapan bir şey. Allah Allah. Oha oğlum! Kendi boyunda mı sandın beni?
Bileğim acıdı ya.
Heh, yüzden vurdum Kamil.
Ben de iki yüzden vurdum.
Hayır, iki yüz burada değil mi?
iki yüz.
Sen ters tak.
Ters mi takacağım? Durup dururken iki yüzlük olduk, görüyor musun? Allah ıska geçti. Oğlum hiç hareket etmedin ama ya.
Şöyle yandan kavisli.
Ters takmış. Yeprul. Aldım mesajını Yeprul. Galiba işin gücün bitmiş. Doğru muyum? Bitti abi. Al o zaman sana moderatörlük.
Çok yoruldum lan. Hayır, bunun amacı ne?
Sert atarsan ne oluyor acaba?
At. Yok, yine olmuyor. Oldu mu?
Oldu.
E ne anladım ki ben bu işten?
Şu an iki yüz elliye vurdum ben.
Döver gibi olduk benim.
Tamam.
<laughs> Hayır lan.
Sen kaç vurdun?
<laughs>
yüz.
Ben kazanmış oldum yani.
Hayır, eğlencesi ne bunun?
İşleri vardı, gelemiyordu çok.
Komple bütün vücut olsa tümden daha eğlenceli olur.
Tümden diyorsun. O zaman böyle bir yerlere de yapışabiliriz. Yok ya, ben bunu atıyorum.
Respect.
Kamil, sucuk ister misin?
Sucuk severim.
Al.
Çok güzel ya.
Nefes verdikçe şişiyor bu sucuk Kamil. Deniz simidi ama sucuk şeklinde.
Çok güzel görünüyor.
Rengi de bir karamamba yandırıyor. Hani şey de güzel, yeri de güzel. Oğlum bu şişer mi lan?
Araba pompası şişirir.
Bunu arabada pomp.
Oğlum. <laughs> Çok manasız ürünler ya.
Diyorsun bebeğim?
Güzel gözüküyor, yakıştı sana.
Bak rahat yani böyle yatınca. Drink Incorporated. Drink Fun Party.
Ha şunu merak ettim ya.
İç, eğlen, partile. Ice Luge. Chill your drinks and down them at the same time with
Ya bak arkadaşlar. Sucuk boto. Şişme sucuk. Yüz diye. Ganalı ile bilgisi yok arkadaşlar. <laughs> Hayret bir şey ya. Normal boyuna takıyorsun, boyuna doluyorsun onu, yüzüyorsun.
The world famous ice luge diyor ki içeceklerini soğut ve aşağı doğru sallandır dünyanın en ünlü buz kaydırağından.
Holy moly.
Simply fill the mold with water and freeze the night before the big party.
Çok fesatsınız ya.
Doldur diyor kaseyi diyor. Akşam boyu diyor partinin başlangıcına kadar onu diyor dondur sonra diyor. Bak doldur, dondur. Sonra diyor eğlence başlasın. Ne anlatmış be birader ya. Altı üstü buradan akıtacaksın sıvıyı, aşağı soğuk gelecek, alttaki içecek. Neyse açıyorum. İçinden bir tane kap çıktı. Kap mı denir ona? Kalıp. Buz kalıbı. Ayaklar çıkıyor işte bu şekilde. Şimdi bu ayaklar mayaklar falan filan.
Eğer onun içini buzla su doldurup donduruyorsak ay soğutmaz o ya.
Şimdi gideceğim. Suyla dolduracağız bu kalıbı. Ayakları takacağız donduktan sonra. Sonra big party başlasın Kamil.
Ay. Ay.
Gün batımında chill, soğutun diyor suyu. Şimdi çıkarttık, etrafını sıcak su döktük arkadaşlar. O şekilde böyle kalıp
Bu ne amına koyayım, bu arkası ayna mı? Copy paste bunlar. Sahte mi lan? Bu ne oğlum? Kaç kanal var oğlum orada? Bu ajans falan mı burası? Gerçek mi hepsi? Olamaz oğlum.
halinde çıktı. Mesele şu. Buradan içecek dökülüyor. Buradan dönüyor, dönüyor, dönüyor ve şuradan daha soğuk biçimde içiliyor.
Aa, ajansa tamam. <laughs>
Seko hiç de görsel açıdan doğru bir şey değil.
Ya abi şöyle
Sanki böyle küçük at.
Az dökeceğim önce, tamam.
ya bu başka kanallarda olmuyor bak ama sadece bu kanalda oluyor. Chat'in ayarı değişiyor oğlum. Yani garip. Biz mi fesatız yoksa harbiden oradan da mı öyle bir enerji alıyoruz onu çözemiyorum.
İyi güzel de bunun nesi eğlenceli?
İşte kafalar güzel olunca bence.
He, sarhoş olunca.
Tabii parti.
Kanka gençliğimizde biz daha az partilere girip çıkmadık. O halimi düşünüyorum. Çok eğlenmem bence ben bununla. Bir de şeyi cabası uğraşı. İki günde buz tuttu bu. on euro. Ama on euro. Şimdi Avrupa için on euro bir şey değil. Al bir kere at. Yani gerçi parti eğlencesi olacaksa burada da yüz yetmiş yüz seksen lira verilir. Ama
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bunun için bir tane de personel tutman lazım.
evet aynen buzu tutacak, buradan dökecek iş yani. Neyse yani çok uğraşmışlar ama ben bunu atayım Seko. Olmuyor. Bu güzel bir şey değil. Yani ama soğutuyor. Buz gibi oldu. Fakat eğlenceli değil. Attım.
Evet. Flaske halsen peger pa. Spin the bottle.
Oo.
Aa bak, Flaske halsen peger pa. Spin the bottle demekmiş. Yani şişeyi döndür. Şişe çevirmece. See what pilsen vizer. Demek ki see what happens. Ne oluyor gör. Şişeyi çevir. Ne olduğunu gör. Bir şey ısırdı lan beni burada iki dakikada. Bu bir şişe çevirme oyunu. Spin the bottle extra spicy. Bak böyle çeviriyorsun. Bizim çocukluğumuzda yoktu bu. Normal şişe
Oğlum bunun her bir kere noktasına öp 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 koyacaksın. Yok satacak amına.
çeviriyorduk. Bak diyor ki post an Edward update. O ne demek lan?
Edward'ı yükselt diyor.
Edward değil oğlum ya. Edward değil, Edward. Edward'ı niye yükseltelim Kamil?
Bu arada bu acı sos şişesi galiba.
Evet evet extra spicy yazıyor. Bak, spice up the truth. Ha. Take an upside down selfie. Baş aşağı bir selfie çek.
Normal şişe çevirmede şişenin ucu kime gelirse o yapardı ya. Bunda tek başına oynuyorsun herhalde bence.
Sikeceğim ya. Allah.
Bunun yok
Sırayla mı?
Çünkü şişe nereye gelirse onu yapıyorsun.
bak. Bak galiba şöyle. Şişeyi çeviriyorsun. Kime gelirse ama herkese aynı gelir.
Bence herkes sırayla oynuyor.
Yok, bence çeviren ona ne gelirse onu yapıyor.
Evet. Ne gelmiş mesela?
Evet.
Bak Kamil'e geldi harbiden. Ne diyor? Dance a movie title.
Çok saçma öyle dediğiniz gibi.
Uras çeviriyor. Dance Movie Title çıktı.
Ha.
Uras onu yapacak.
Ha, aynen.
Aa, anladım. Şimdi ben Kamil için çevirdim. Take an upside down selfie. Ters durup selfie çekileceksin Kamil. Evet şimdi yapar, yapsın onu.
Nasıl yapacağım bunu?
Biz tutarız seni tersi.
Amuda kalkacaksın.
<laughs> Tamam.
Sonra selfie çekileceksin Kamil. Şimdi Serkan amcan için çeviriyorum.
Yalnız üçümüze de ters selfie gelirse yapamayız.
Yani inşallah birimize düz birimize ters gelmez.
Beni ters çeviremezsiniz zaten.
<laughs> Aynen, bunu nasıl yüz on iki buçuk kilo Serkan amcan. Ne geldi? Do you dare? Dare neydi lan? Cesaret değil miydi o?
Biz söyleyeceğiz ne yapacağını.
Evet yani cesaretin var mı diyor. Do you dare diyor.
Yok dersen, no dersen.
Ceza yiyorsun.
<laughs> Yok der.
Tamam, ben cesaret ediyorum ya.
Ne isteyeceksin Kamil Serkan amcandan?
Abi sen karar ver.
Hayır sen bu tür durumlarda daha iyisin.
Bilmem, şu bahçede bir sürü obje var. Onlarla bir şey yapsın. Mesela şurada eski bir kuş şeysi var. Onu kafasına koysun falan, bir şeyler yapsın. Fotoğraf çekilip bunu da atsın.
Oğlum Serkan amcan onu her türlü atar. Sıra bende. Bunları yapacağız ha. Neymiş? Dance a movie title.
Herhalde bir film müziğinde mi dans edeceğim?
Tamam ben dans edeceğim. Biliyorum hangi film müziği olduğunu. Yapalım. Şimdi arkadaşlar sosyal medya cezasını yapıyorum ama müzik konusunda sıkıntımız var Seko.
Aslında sen onun altına koyabiliyorsun ama Instagram'da koyabiliyorsun.
E şimdi nasıl olacak?
Burada ben <laughs> yapayım.
Aynen şimdi anlayacaksın sen hangisi olduğunu. Başlıyor.
Bu değil mi?
Bu bu. Bu da kanka. Yani enteresan. Ben öpüyorum ama eğlenceli bu. Yani zıvanadan çıkılan ortamlarda çok eğlenilir bununla. Siz de yapın görelim. Seko. Kamil. Abi kral gibi oldu Seko.
Bunu böyle yaparsan
Harbiden tac gibi lan.
Of.
daha güzel.
Kanka burnunda bir şey var gibi.
Kamil. Allah Allah Kamil, Allah senin tependen bakmasın.
Abi niye sürüyorsun beni?
Bak Serkan amcan gösteriyor.
Buradan elleri koyacaksın, tık bacakları buraya
Evet.
Ya o kadar kolaydı.
atacaksın.
Olmuyor işte.
Ben yardım edeceğim.
Evet aynen geç. Allah.
Hadi bismillah.
Allah.
Kaldır kaldır.
<laughs> Kamil, Kamil. Heh, tamam oldu. Oldu oldu tamam. <laughs> Şimdiki ürün bir enteresan. Seko, Fanta yemek ister misin?
Çok ilginçmiş.
Evet. Snack Pack Vanta Fanta sıfır gram trans yağ varmış. Gluten de yokmuş. Tersini koymuşuz ha. İşte asıl mesele buradaymış. Ama ben şeyden biraz tırsıyorum bunda. Bu jel ya.
Yo, daha önce görmedim öyle bir duruş.
Bunda domuz var mıdır? Water, sugar, less than yüzde iki. Of. Bu ne lan? Karragenan ne acaba ya Seko?
Kara gergedan.
Kara gergedan mı varmış içinde? Kamil.
Kara gergedan jelatini.
Gergedan helal mi?
Bilmiyorum ki. Çift oynaklı mı o? Tek oynaklı mı? Ama kara gergedansa başka, normal gergedansa başka Kamil.
Kara olduğunu özellikle belirtmiş ama.
Evet evet. Dur gerçekten o ne ya? Karagenan nedir?
Kara Kenan.
Kara Kenan da olabilir. Ya mesela yürüyorsun. Karşına kara gergedan mı çıksın istersin? Kara Kenan mı çıksın istersin? Ben gergedanı yeğleyebilirim.
Ben de gergedanla ortak tanıdığımız yoktur.
Aynen en azından.
Kenan anlatır sağda solda.
<laughs> Şimdi bu ne abi? Karragenan kırmızı deniz yosunlarından elde edilen bir polisakkarit sakkaritmiş. Hiç de öyle bir kara gergedan falan değilmiş bu. Neyse. Sitrik asit, sodyum sitrat, potasyum sitrat, adipik asit, natural flavor, yellow altı. Yellow altı renk herhalde.
Yalova aldı.
<laughs>
Yalova'nın altı da olabilir. Yani bunda şey yok. Domuz yok. Onu görmüş olduk. Şimdi açıyoruz. Yani biri gelse sana Fanta yemek ister misin Kamil dese şaşırmaz mısın Kamil?
Dalga geçerim. Ne Fanta yeniyor mu derim.
<laughs> Der Kamil. Heh. Aynı Fanta gibi kokuyor. Gel bak. Bak Kamil titrek. Ama bunu nasıl böyle jelatin hale getirmişler madem içinde jelatin yok?
Bütün olay kara gergedandı o zaman.
Büyük ihtimalle o deniz yosununun şeyi de kıvamlı hale getirmişler bunu. Böyle yapıyorlar bunu genelde Seko. Bu büyükmüş.
Çok beğenmedin bence ya.
Yo güzel. Gel. Güzel bence. Aç Kamil. Dök bakayım ağzına.
Ben beğendim.
Kötü değil.
Bizde de buna benzer şeyler vardı. Ben çocukluğumda hatırlıyorum.
Ya senin çocukluğunla bizim çocukluğumuz çok farklı demek ki Seko. <laughs> Bizim çocukluğumuzda buna benzer hiçbir şey yoktu. Bu Fanta. Neyse.
Ama ben de Fanta yiyorum hissiyatı olmadı.
Olmadı. Çünkü bir kere zaten gazlı değil. on euro bu. Ucuz da değil. Ama yani enteresan bir şey.
Wow.
Mesela çocuklar yer bunu. Sever çocuklar bunu. Ali'ye bıraksam bunu, bu Ali bunun içinde yüzer hatta, öyle söyleyeyim size. Ama öpüyorum, sevdim.
Bak şöyle bir şey. Orkun Işıtmak'ın en sevdiği yemek buymuş. Biliyor muydun Kamil? Mac and cheese, peynirli makarna. Gerçi Orkun bunu da sever ha. Cheetoslu ve jalapenolu.
Oğlum Cheetos niye böyle bir şey çıktı?
Acı. Bunu yapmamız lazım ama. Yani yapacağız, yiyeceğiz. Yapmak da herhalde aşırı zor değil. Ha bak sosu da burada. Cheetos sos. Chester. Mac and cheese, cheesy jalapeno flavor.
Bu herhalde marketlerde yüz elli lira falandır.
Normal makarna aslında bak. Şimdi ocağa gidiyoruz. Şunu bir yapalım bakalım. Süt mü tekrar?
Abi biri, biri geldi biri.
Heh. Ha benim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ne ki bu? Allah kahretmesin. Oğlum bayağı koca bir şey geldi ha Seko.
Helal mı yedik lan?
Dur bakayım. Ha Seko. Gönlümüz olsun diye hep keyfiniz bilir diyen bir yandan da her adımımızda bizi kollamaya... Şey babalar günü dalgası ya. Ali ve Zeynep'in babası Uras diye göndermişler. Ne var bunda? Bayağı şey var ha.
He.
Belki enteresan ürün vardır içinde. Kum saati Seko. Evet güzel bir tasarımmış. Kolonya. Kolonya soft diyor Seko, soft. Yumuşak. Parfüm gibi bu yeni nesil kolonyalar böyle ya. Şu bardak aynen böyle zaten. Bu ne?
Yok reklam değildir bu oğlum.
Ha nevresim göndermişler. Erkek bornozu göndermişler Seko. Yıkanırız artık. Bayağıdır yıkanmadım ben bornozum yok diye. Aa Seko. Pijama göndermişler. Uyuruz artık.
Seko.
Ben bayağıdır uyumadım pijamam yok diye. Aa terlik. Yürürüz artık. <laughs> Çerçeve göndermişler sağ olsunlar. Şaka bir yana teşekkürler English Home'a. Nereden buldular? Bence var ya kesin kolladılar video çekerken bunları basalım hediyeyi verelim diye. Neyse şu makarnayı yapalım.
Reklam değil bu. Bence değil.
Evet yaptık geldik bak, tereyağı, süt, Cheetos sosu falan filan, mac and cheese öyle hani sadece makarna peynir koy gibi değil de biraz daha böyle alengirlisi ama o kadar da büyütülecek bir yemek değil, altı üstü yani yine nereden baksan peynirli makarna değil mi Sek?
Ama reklamsa da güzel yediriyor.
Yapmak kolay.
Yapmak kolay. Şimdi Cheetoslu. Bir şey diyeceğim, çok iyi.
Allah Allah.
Allah Allah.
Her şeyi merak ediyorum ya.
Çok iyi. Gel bak. Oo ne güzel bir şeymiş lan bu. Kamil gel. Çok iyi oğlum.
Bayağı iyi.
Bayağı
Abi sadece iyi vuruşlarınla... Ne lan o? Sadece efsane vuruşlarını içeren yeni bir video yaptım.
iyi yani. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Belki de şu tadım videolarında en lezzetli yediğimiz şey bu olabilir.
Çok güzel.
Beğendin mi Kamil?
Evet güzel. Değişik bir tadı var.
Hafif böyle dipten bir acı kalıyor arkadaşlar. Jalapeno dedikleri işte zaten Meksika biberi.
Oğlum bütün yayınlarımı izlemiyor belli.
Var da. Çok iyiymiş oğlum bu. Ama benim en sevdiğim yemek bu olamaz yani. Annemin sarması var mesela. Mümkün değil.
Bu pratik yemek abi.
Evet. Ya şimdi baktığınızda fiyatı bunun yedi euro.
Diss attı.
Bir paket makarna
Yak lan hata yak, şaka yapıyorum. Oğlum en iyi vursam ne olur vurmasam ne olur. Orada goy goy yapıyorum. Ciddi almışsınız.
en nihayetinde. Ama Avrupa'ya ölçeklediğinde
En azından üç dakikaya çıkartırsın.
Etten pahalı ya da et kadar.
iki yüz gram bu. Etten çok daha pahalı. Yani Avrupa'da da etten çok daha pahalı. Burger King'de falan orada burada menüler dört euro, beş euro, altı euro. Dolandırıldım ya, oradan biliyorum. Kredi kartım çalındı Almanya'da. İşte Burger King yemişler. dört euro, beş euro, altı euro civarlarında. Baktığında pahalı bir şey bu. Ama çok beğendim. Öpüyorum. Popcorn Seko. Ama Oreo'lu popcorn.
Oreo'lu.
Çok iyiymiş paketi.
Evet.
Olur mu? Olur lan. Olur olur. Ben bir keresinde patlamış mısırı şokellaya Nutella mı neydi hatırlamıyorum. Ona böyle bandırıp yemiştim. Çok güzel olmuştu. Tuz, tatlı, karışık.
Ben şeyden emin değilim. Harbiden Oreo var mıdır bunda? Oreo'yu alıp mikserden geçirip mi yapmışlardır, yoksa Oreo'yla bir işbirliği yapıp bunlara Oreo tozu mu gönderilmiştir?
Olabilir.
Değil mi? Daha mantıklı. Açıyoruz. Ama kreması da var ha. Seko. İster misin? Bak.
Oy gider gider.
Ha, üstünde kırıntılar var.
Kuş boku gibi lan. Kamil nasıl? Beğendin mi?
<laughs> Kuş boku gibi.
Beğendim. Bence güzelmiş.
Fena değilmiş ama içi de böyle bu arada. Kremalar sağa sola çarpmış. Harbiden
Ya çok enteresan. Ben Oreo'yu çok sevemiyorum ya. Ya Oreo böyle bayıldığım bir şey değil mesela. Bana ne bileyim al beni getir, Çokomel getir, Çokoprens getir. Onları daha çok seviyorum yani, böyle kurabiye demeyeyim de. Hmm, o hanım ellerim falan var ya, için aç dişinle sıyır mıyır. Onlar daha güzel geliyor. Oreo'yu çok sevemiyorum ben ya.
çıtırdan bir
Aa mesela bir ara evet delisiydim mesela. Yani deli gibi yiyordum.
Oreo tadı geliyor.
Sen normalde Oreo seviyor musun?
Negro'dan bahsediyorum.
Yani çok böyle aşırı Oreo olsa da yesem insan değilim.
Hı.
Sen?
Ben Oreo seviyorum.
Bisküvit.
Hmm, herkes sever Oreo.
Hoşuma gitti.
Ben mesela Choco Prens'i daha çok seviyorum.
Ben bunu böyle süte bandırıp yerim mesela, hoşuma gidiyor.
Bunu.
Yok, Oreo'yu.
Hmm, Seko'ya bak ya. Amerikan Seko görüyor musun?
Bunu mesela yılda kaç kere yapıyorsun desen, iki yılda bir kere
Gofret dedim mi? Ülker çikolatalı gofret manyağıyım. Çokonat manyağıyım. Onlara çökerim. Bir de canım çok çikolata çektiğinde Tadelle ama Tadelli'nin o King'leri var ya, çok pahalandı onlar ya.
<laughs>
Yani artık yemiyorum son iki yıl, üç yıldır ama önceden böyle üç dört tane Tadelle alınca bayağı tanesi dört liradan mı beş liradan mı ne alıyorduk? İçime oturuyordu.
Kanka bu yedi euroydu. Bence Avrupa standartlarında da yedi euro bunun için pahalı.
on iki T L mi şu an?
Yani değil mi? Sen Avrupa'da yaşamış insansın. yedi euroya neler alırsın yani bunu alana kadar. Lezzetli.
Baklava sever misin?
Öpüyorum ama çok pahalı. Ve gittikçe, yemeye devam ettikçe o Oreo hissi de tamamen yok oldu.
Aa Dido severim.
Şekerli mısır yiyor gibiyim.
M and M yediniz mi hiç?
Ben yemedim. Çok duydum ama.
Harbi mi? Sen?
Yedim mi?
Ben de yedim M and M. M and M nasıl yemedin lan?
Yatağım da yok abi.
Ah ya.
E burada satıyorlar, ben alayım.
Al al. Ama bu kekli M and M arkadaşlar. Kekli M and M. M and M şey bizim Bonibon. Onun yabancı versiyonu. Büyük ihtimalle ilk versiyonudur diye düşünüyorum. Fıstıklısı var, çikolatalısı var Bonibon gibi ama bu kekli. Şimdi açıyorum. Bak.
Ya size bir şey soracağım.
Top,
Magnum dondurma. Bildiğim Magnum. Bademli klasik. Bunların gramajı düştü mü? Geçen gün böyle bir avuçladım. Küçük geldi bana. Standart Magnum'un boyutu küçüldü mü ya? Kafam takıldı. Orada konuştuk konuştuk ama net bir kanıya varamadık. Ha, demek ki bu kadar evet geldiğine göre okey.
toparlak toparlak biraz daha iri bir M and M. Gördün mü Kamil? İçinde gerçekten kek var. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Çikolatadan çok ayırt edilmiyor. Gel bak. Yani sanki içinde çikolata varmış gibi. Kamil? Ayrı bir şey yiyormuş gibi hissetmedim kendime.
Bonibon gibi bu.
Hmm.
Ben beğendim.
Güzel güzel. Lezzetli. Ama içinde böyle kek varmış gibi hissetmedim.
Diğer M and M's bundan daha güzel bence.
Tabii canım, yani çikolata var içinde. Ben keklisini merak etmiştim. Keklisinin de diğerinden bir farkı yok. Ben M and M seviyorum zaten. Fakat kekli M and M benim için bir şeyi de ifade etmedi. Atıyorum. Üç tane farklı cep telefonu şeysi. Bunları burada buldum. İsterseniz aşağı linke yazarım. Şu ilgimi çekti. Travel Charger diyor. Seyahat şarj şeysi. Tahmin ediyorum hızlı şarj yapıyor bu ama daha da güzel bir tarafı var. Üstünde dijital bir ekran gördüm. Avrupa
Bence küçük değil. Ya oğlum her şeyi pisleştirmeyin ya bak. <clears throat> Başka bir şey. Dur bakayım Movski ne demiş? Bence biz büyüdük abi. Yok yok. Ben o bade, ben zamanda bademli manyaydım. O geçen gün böyle bir alayım dedim. Canım çekti. Şöyle bir tuttum dedim. Ulan bu küçülmüş. Bunun büyük olması lazım. Hatta o kadar dondurma arasında gözüme en büyük gelen neydi o? Kek gibi olan dondurma. Ulan o böyle gözüme kocaman geldi, tamam mı? Diğerleri hepsi küçücük. Kornetler falan küçücük geldi gözüme ya. Ha o.
Avrupa tipi priz. Takıyorum. Evet. Hem U S B'si var hem Type-C'si var. Taktım. Bir şey yandı mı?
Bu tarafta yok.
Ha, burada amperi gösteriyor.
Ne bu?
Amper sürekli değişiyor.
Hızlı şarj ediyormuş.
beş volt diyor. Buradan sabit mi değil mi?
Şarj ettiğin ürüne giden gücü gösteriyor.
Aynen. Enteresan. Bu hızlı şarjdır büyük ihtimalle zaten. Ama tabağa çıkıyor. Bu çünkü diğer fon şöyle. Bunu şöyle takıyoruz. Ondan sonra şunu şöyle takıyoruz.
Bu ne lan? Stand mı?
Sonra altından Kamil.
Vidalıyoruz.
Tamam, onu da ona takacak.
Hı, şöyle bu kadar mı? Aa, bu çok az yükseliyormuş ama Kamil. Gerçekten az yükseliyormuş. Şöyle koyup aslında bu da masa başı için güzel bence.
Güzelmiş.
Çok güzel.
Seko ne dersin?
Bence de güzel.
Yani şey için çok
Onur Yalçın on bin bit mi attı? Ne attı? Eyvallah kardeşim. Rap King on ikinci ayını ellemiş. Teşekkür ederim.
iyi. İşte o görüntülü konuşma için bu daha iyi Kamil. Yani altı da uygun kablo takmaya. Bunu beğendim ben. Yan da koyabilirsin bunu istersen.
Oo oğlum şeyi izlediniz mi lan? Dur bak. Aç, açarım herhalde değil mi bunu? Bir şey olmaz.